Merhaba sevgili çocuklarım. Bakın yanımda ne var? Sevimli mi sevimli bir sincap. Bu sincap yaptığımız etkinlikte bir ağaç kavuğunun içinden çıkacak. Haydi başlayalım.
Etkinliğimiz için gereken malzemelerimiz kalem, yapıştırıcı, farklı renklerde boyalar, bir tane daire kalıbı, pipet, makas, yeşil, beyaz veya açık renkte bir kağıt ve kahverengi karton. Haydi başlayalım. Öncelikle kahverengi kartonumu alıyorum. Bu kartondan bir ağaç oluşturuyorum. Daha sonra daire kalıbımı ağacımın ortasına koyuyorum ve çizdikten sonra makasımla bu daireyi kesiyorum. Burada açılan daire, delik bizim ağacımızın kovuğunu oluşturacak sevgili çocuklar ve sincapımız buradan çıkacak. Evet, işte oldu. Kartonumun iki kenarını da içeri doğru katlıyorum sevgili çocuklarım. Katladığım kısımlara yapıştırıcı sürüyorum. Yapıştırıcımı sürdükten sonra yeşil kağıdımın üzerine yapmış olduğum ağacımı yapıştırıyorum. İşte böyle. Sadece kenarlardan yapıştırdığım için ağaç kavuğuna rahatlıkla sincapımız girebilecek sevgili çocuklarım. Ağacımı birazcık da süsledim. İşte böyle. Şimdi açık renkli kağıdımı alıyorum ve bir sincap çiziyorum. Evet, sincapımı tamamladıktan sonra turuncu renk pastel boyam ile sincapımı boyayacağım. Şimdi pastel boyamla sincapımı güzelce boyuyorum sevgili çocuklarım. Sincapımı tamamladıktan sonra makasımla dikkatlice kesmeye başlıyorum.
İşte oldu. Daha sonra yapıştırıcım yardımıyla pipetimi sincabıma yapıştırıyorum. Daha sağlam olabilmesi için bir banttan da yardım alıyorum. İşte bu şekilde. Sincabım hazır. Şimdi bir deneyelim bakalım. Evet, ağaç kavuğuna girdi sincabımız. Sincabımız ağaç kavuğunun içinde.
Etkinliğimiz çok güzel oldu. Harikasınız sevgili çocuklar. Görüşmek üzere.